Merhaba arkadaşlar, Kemalist mitolojiyi incelemeye devam ediyoruz. Program serimizin bu bölümünde liderlere nasıl tapınılır, neden tapınılır, bunun üzerine konuşacağız ve Mustafa Kemal Atatürk'le irtibatlandırmaya çalışacağız. Daha doğrusu irtibatı Kemalistler kuracak, biz de onlardan okuyacağız. Aziz dostlar, ilk göstereceğim kitap Liderlere Tapınma Psikolojisi Hamdi Kalyoncu'ya aittir. Bu eserde e, bu konuda ciddi bir e, şey var, aktarım var, ciddi bilgi aktarımı var. Bu kitap bizim için önemli. Kendisi psikiyatrist olduğu için olayları e, daha derinlemesine inceleyebiliyor. Yani toplum psikolojisini ele alarak liderlere neden tapınılır, nasıl tapınılır, liderler nasıl tapınılacak noktaya gelir, toplum nasıl liderlere tapacak noktaya gelir, bununla ilgili geniş bilgiler veriyor. Ben program, e, burada kitabın tamamını okuyamayacağım ama önemli, can alıcı yerleri, zihinde kalıcı yerleri ve konuyu aydınlatıcı yerleri sizinle paylaşmak istiyorum. Bu kitabın yirmi ikinci sayfasında yazar şöyle diyor. Fetiş, iyilik ya da kötülük yapabilecek esrarlı güçlere sahip olduğuna inanılan nesnedir. Bu nesneye sahip olanlar ya da onunla temasta bulunanların uğur getireceğine inanılır. Bunların uğursuzluk ve tehlikeleri önlediğine de inanılır. İşte liderde oluşan bu ilkel kaynaklı üstünlük duygusu, onlara atfedilen doğaüstü ve insanüstü oldukları inancından beslenir. Zaman zaman bir takım düşünce, fikir ve bilim çevrelerinin de telkinleriyle liderler toplumlar tarafından insanüstü bir varlık olarak görülür. Bu ise onlara insanların gözünde ulaşılmaz, erişilmez bir konum kazandırır. Onlar da kendilerini böyle görürler. Yani toplum birine tapınmayı kabullendiği zaman lider de bunu kabullenir. Yazar bize bunu söylüyor. Bir başka sayfaya geçelim. Bakalım yazar başka neler söylemiş. Sayfa otuz sekiz. Liderlerin putlaştırılması kendiliğinden olan bir olay değildir. E zaten yani hiçbir olay kendiliğinden olmaz. Mutlaka onu hazırlayan sebep sonuç zinciri vardır. Önce bir zemin hazırlanır. O şekilde ortaya çıkar. Bakın ne diyor? Liderlerin putlaşması kendiliğinden olan bir olay değildir. Toplum bir lideri putlaştırmaya hazır ise ve lider de buna tutum ve davranışları ile imkan ve fırsat veriyorsa putlaştırma olayı gerçekleşme sürecine girer. Evet, yani her iki tarafında karşılıklı hazır olması gerekir. Tabii bunu hazırlayan psikolojik ve sosyolojik zeminler de var. Sayfa kırka geçiyoruz. Kitlelerdeki korku, himaye, sığınma, korunma, güvenme, geçim ve rızık umma, iyiliğe erme, rahat etme, işlerin rast gitmesini arzulama, uğurlu olduklarına inanma ve içine düştükleri sıkıntılardan dolayı bir kurtarıcı bekleme gibi duygularla oluşan ruh hali, bir toplumun yöneticilerini ilahlaştırıp çok tanrıcılığa sapmasına, sap, çok tanrıcılığa sapmasına temel duygulardır.
Liderlerin tutkularının toplumda karşılık bulmasını sağlayan da işte bu ruh halidir. Sayfa kırk bire geçelim. Bu çok önemli. İlah kavramının içeriğini oluşturan, yani sığınılan, güvenilen, yardım eden, umut bağlanan, her şeyden çok sevilen, kendisinden korkulmaya ve mutlak itaat edilmeye tek layık, her sözü mutlaka doğru kabul edilen, kendisinden kurtuluş beklenen gibi manaları liderlere yüklemek çok sık karşılaşılan bir durumdur. Bu ise pek farkına varılmadan bir sosyal ve psikolojik olgu olarak lideri putlaştırmaya sonucunu getirir. Şimdi lidere tapınıyor olmak için onun Allah olduğunu söylemenize gerek yoktur. Evet, o da çok bariz, çok açık şirk ve tapınma şeklidir ama onun Tanrı olduğunu söylemenize gerek yoktur. Az önce sayılan nitelikleri bir kişide görüyorsanız siz onu tapıyorsunuz demektir. Hastalıklı toplulukların başlarında görmek istedikleri aslında kendileri gibi insan olan biri değil, her yönüyle insanüstü ve olağanüstü olan ilahlık vasıflarına bürünmüş tanrıla, tanrılan biridir. Tanrılaştırılan biridir. Böyle bir liderliktir ki sadece sağlığında değil, öldükten sonra da toplumları fikir, doktrin, ilke ve kurumları ile yönetmeye devam edecektir. Şimdi aziz dostlar, şöyle bir şey var. Dünyayı sandığımız gibi diriler yönetmiyor aslında. Yani ölülerin diri fikirleri yönetiyor. Yazar biraz da buna vurgu yapıyor. Yani tanrılaştırılan kişi ölse bile fikirleri ölmüyor ve yöneticilik makamında oturmaya hala devam ediyor. Kurt, e, sayfa altmış iki. Kurtarıcı inancı incelendiğinde görülür ki toplumsal sıkıntılar, toplumlardaki ruhi zayıflıklar ve toplumları büyüleyen uygun şahsiyetler bir arada olduğunda insanlardaki kurtarıcı fikri ve kurtarıcı olarak görülen şahsa taparcasına bağlanma olayı bir psikiyatrik olgu olarak karşımıza çıkar. Yani üç beş tane unsur bir araya geldiği zaman işte toplumun çok zor durumda olması, bir kurtarıcı beklenti içerisinde olması, insanların psikolojik olarak daralmış olması ve kurtuluşun sağlanması, bu kurtuluşu sağlayanın kim olduğu, bunlar üst üste bindirildiği zaman putlaştırma dediğimiz hadise meydana geliyor. Biz bu uygun şartların oluşmasıyla ortaya çıkan tabloya bir hastalık terimi olarak sendrom kelimesi ile kurtarıcı sendromu adını verebiliriz. Kitabın, bu kitabın sekseninci sayfasında bakın ne diyor bize. İnsanların cesaretlerini kıran ve onları kişiliksizleştiren yapıların oluşmasına etkili bazı hususları şöylece sıralamak mümkündür. Yani bir adam neden kendini kişiliksiz görür de bir diğerine tapmaya çalışır? Bakın sebepleri var. Yanında bulunacak olanları seçen ve oraya getiren şeftir. Şeflerin yanında olanlar bunun minnet duygusu içindedirler. Öyleyse şefe tapılmalıdır, ona çok aşırı derecede saygı duyulmalıdır. Tercih edilmeleri sebep birinci derecede yetenekleri değil, kayıtsız şartsız itaat edilişlerinden olduğunu bilirler. Öyleyse daha fazla itaat edilmelidir ki daha fazla seçilmelidir. Yani makamını koruma duygusu.
Onlar daima şefin her şeyin en iyisini bildiğini düşünmekle ve her söylediğine bir hikmet olduğuna inanmak zorundadırlar. Ancak böylece huzur içerisinde boyun eğebilirler. dört. İstikballeri ve ikballeri şefe şirin görünmelerine bağlıdır. Farklı kanaatlerin şefi çok rahatsız edeceğini zaman içinde öğrenmişlerdir. beş. Bütün imkanlar ve mevkileri ile emri altında olanlardan gördükleri itibar, içinde bulundukları bu yapının devamı ile mümkündür. Bu da şefin şef olarak varlığını sürdürmesine bağlıdır. Yani sen şefe bağlanacaksın, ona tapacaksın ki senin altındakiler de sana bağlılık göstersinler ve sen de makamını, istikbalini koruyabilesin. Bunun için şefin otoritesini sarsacak görüşleri ileri süremezler. Dışlanmayı göze alamazlar. Çünkü sadece itibarlarını kaybetmekle kalmaz, aynı zamanda dışlanmaktan hainliğe kadar varan cezalarla karşılaşmaları kuvvetle muhtemel olduğunu bilirler. Bu gerekçelerle şefe tapınmak, ona aşırı derecede saygı duymak zorundalar. Ve son olarak sayfa seksen dört. Esasen birçok milletin kültüründe benzer örneklerle ataları ve önderleri övmek ve onlarla övmek oldukça sık görünür. Burada sistemlerin ve devletin rolü de söz konusudur. Milli kahramanlar ve liderlerin övülmesi toplum bireyinin millete mensubiyet duygularını pekiştirmesi bakımından faydalı görülmüş ve teşvik edilmiştir. Çünkü bu duygular toplumları yöneten, e, yönetenlerin işlerini kolaylaştırır. Birilerini kahramanlaştırarak putlaştırmak onlar adına işlerin daha da rahat görülmesini sağlar. Arkadaşlar, bir toplumda kahramanların sayısı arttıkça putların sayısı da artar. Bunu hem dolaylı yoldan hem de direkt kitabın içerisinden öğrenebiliyoruz. Yani buraya kadar yapmış olduğumuz alıntılarla şunu gördük. Zaman, zemin, şartlar müsait olduğunda hem toplum putlaştırmaya müsaittir hem de şef putlaşmaya müsaittir. İkisi de bundan razıysa o zaman adı konmamış bir putperest sistem ortaya çıkar. Şimdi arkadaşlar benzer bir konuyu ele alan kitap yine Rasim Adasal, Yeryüzü Tanrıları, Liderler, Komutanlar ve Kahramanlar Psikolojisi diye. Bakın bu kitapta çok fazla detay veriyor. Bir yeri okuyacağım sadece, çok önemsediğim için. Yoksa başka detaylar da var tabii ki. Burada, burada şöyle söylüyor. Ee, in, sayfa altmış bir. İnsan yapabileceğine inandığı için ümit eder. Bütün ümidi, yani hayatı onu garanti eden bir güce dayanır. Yapamayacağına inanan insan ümitsiz kalır. Lakin insan hele bir sürü tehlikeler ortasında bu gücü nereden bulabilir? İnsanın bu, bunu seçmekte ve kararsızlığı bir sıkıntı olabilir. İnsanın dünyası hesapsız güçler ve enerjiler taşır. Ancak bu insan aynı zamanda ruhun da enerjinin eğilimini taşıyarak bunu genelleştirir ve kanunlaştırır. İşte bu insan kendi gücünün çok üstünde olup da ta ümitlerini gerçekleştirmede bel bağladığı yahut şu veya bu şekilde yararlandığı tabiat güçleri, lider, kahraman, sporcu, şarkıcı, artist, seks yönünde çekici gibi vesaire vesaire her kuvveti kutsallaştırır, hatta tanrılaştırır.
Değerli dostlar, burada da putlaştırmanın, tanrılaştırmanın psikanalizi yapılmış. Yani bir adam neden birine tapar? Ya da bir insan neden kendisine tapılmaktan memnun kalır? Bununla ilgili çok geniş bilgiler bulabilirsiniz. Yazar burada bir yerde diyor ki, kitabın bir yerinde, siz diyor toplumdan dini çeker alırsanız, yani Tanrı inancını çeker alırsanız toplum başına geçen diktatörleri, şefleri tanrılaştırır. Ya tanrısız bir toplum yoktur. Sen istediğin kadar Tanrı'ya pat yerine bir başkasını koyar. O da bundan memnunsa o zaman putperest sistem ortaya çıkar. Mesela bakın arkadaşlar, şurada Nihal e, Yayınobalı hanımefendi Cumhuriyet çocuğudur. Kendisi bir roman yazarıdır. O yılları yaşamıştır. Yani bin dokuz yüz otuz tek parti dönemini yirmi üçten otuz üçe kadar o kısmı efendim bunları görmüş, yaşamış. Sonra bunları roman haline getirmiş. Bakın e, o yıllarda insanların halet-i ruhiyesini, hani buraya kadar okuduk ya, zaman, zemin, şartlar oluşunca putlaştırma meydana gelir diye. Şimdi Yayınobalı hanımefendi de bakın bize ne bilgi veriyor o dönemi anlatırken. Bakınız sayfa seksen bir, Cumhuriyet Çocuğu isimli roman. Özellikle de padişah kentindeki işgalcilerin aşağılayıcı davranışları, davranışlarının söylentileri içten içe insanların dünyevi yöneticilerden ümit kesmesine neden oluyor olmalıydı. Çünkü çoktandır kulaktan kulağa Tanrı'nın yakın zamanda bir Mesih kurtarıcı yollayacağı söylentisi dolmaya başlamıştı. Toplumlar buhran dönemlerinde, sıkıntılı dönemlerinde yani kendi güçleriyle bir şey halledemiyorlarsa o zaman Mesih, Mehdi Mesih beklemeye başlarlar. Demek ki ilahi bir müdahale gerekiyor diye. İşte Türk halkı da o dönemde böyleydi. Çünkü padişahın bile efendim artık emirleri dinlenmiyordu. İşgal devletleri padişahı bile sallamıyorlardı halk tabiriyle, saymıyorlardı. Durum böyle olunca bizi kim kollayacaktı? Demek ki dışarıdan bir müdahale lazım ve yukarıdan ilahi bir müdahale lazım. Halkta böyle bir anlayış hakim. <clears throat> Tıpkı halk türküleri gibi nereden kaynaklandığını, nereden nasıl geldiğini bilmeyen bu söylentiye göre yakın bir zamanda sarı saçlı mavi gözlü bir Mesih çıkarak İslam'ın çiğnenen gururunu kurtaracaktı. Anneme bir gün bu Mesih'i sarı saçlı mavi gözlü Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Paşa ile özdeşleştirip özdeşleştirmediğini sormuştuk. Başlangıçta hayır diye anlattı annemiz. Daha çok din çevrelerinde konuşuluyordu bu. Hocalar Kur'an'dan bölümler okuyup bunların sarı saçlı mavi gözlü Mesih'in müjdesi olarak yorumluyorlardı. Ama bu kurtarıcının insan kılığında görünüp görünmeyeceği konusunda bir şeyler söylemiyorlardı. Gene de <clears throat> İzmir'in işgalinden sonra artık Mustafa Kemal Paşa'nın bu beklediğimiz Mesih olduğuna inanmaya başladık. Halkı, halkta böyle bir şey oluşmuş. Mustafa Kemal Paşa'nın beklenen Mesih, beklenen Mehdi olduğuna dair bir inanç baş göstermiş. Aslında buraya kadar okuduklarımız şunu gösteriyor. Savaşla, kıtlıkla, zorlukla, darlıkla, çeşitli zulümlerle ezilen toplumlar kendi içlerinden mutlaka kendilerini kurtarıcı bir şey e, üretirler. E, lider üretirler, lider kadrosu üretirler ve bunun da ilahi olduğuna inanırlar.
Bu açıdan hani liderlere liderlere neden tapınılıyor? Yani videomuzun başında belirttiğimiz gibi işte liderlere tapınma kültü. Neden liderlere tapılır? Liderlere tapmanın manası ve maksadı nedir? Bu insanın acziyetinden kaynaklanır. Lider de tapınılmaya kendini hak görüyorsa, yani olabilir diye görüyorsa o zaman ne olur? Tapınma süreci başlar ve bu burada kalmaz. Artık lider doğaüstü olaylarla, efendim işte mistik şeylerle doldurulur etrafı, anlayışlarla doldurulur. İşte sen güneş gibisin, sen bizi aydınlattın. Bunlar masum şairane ifadeler gibi gelebilir ama zamanla bu sıfatların yakıştırıldığı kişi e, tanrısal bir karakter olarak karşımıza çıkabilir. Bakın arkadaşlar, bu konuda size şunu söyleyeceğim. E, Atatürk Entelektüel Biyografi, Şükrü Hanioğlu'nun kitabı. Bu yıl çıkmış yayına. Burada hemen baş kısmında bize bir şey anlatıyor. E, ilginç bir olaydan bahsediyor. Siz de duymuşsunuzdur ama bakın e, burada ne diyor bize? Sayfa bir. Birinci sayfada da. bin dokuz yüz elli dört yılında Kars, günümüz Ardahan iline bağlı Damal Petereke nahiyesinin Yukarı Gündeş köyü yakınlarında sürüsünü otlatan adı Güzel Kırmızı adlı genç bir roman, genç bir çoban, güneş batarken karşısındaki Karadağ tepesinin yamaçlarına düşen gölgenin Atatürk silüetine benzerliği üzerine şaşkınlığa kapılarak mucize olduğu kanaatine vardığı bu doğa olayını vakit geçirmeksizin yerel makamlara bildirmiştir. Yani Atatürk'ün kurtarıcı Mesih Mehdi olduğu inancı şuurlara, beyinlere öyle kazınmış ki artık her gördükleri de onu arıyorlar. Tanrısal güçler vehvetmeye başlıyorlar. bin dokuz yüz yetmiş beş senesinde fotoğraflanan gölge düşümü ilerleyen yıllarda görselleştirilmesinin etkisiyle ülke çapında ilgi uyandırmaya ve mucizeyi yerinde gözlemlemek isteyenleri cezbetmeye başlamıştır. Artan talep üzerine bin dokuz yüz doksan yedi yılında silüetin izlenebileceği alanda her sene tekrarlanan festivaller düzenlemeye başlamıştı. Bu festivaller Roma'da da vardı, paganist dinlerde de vardı. Güneşin doğuşu batışı anlarında ayinler yapmalar falan. yedinci e, Atatürk'ün izinde ve gölgesinde Damal şenlikleri sırasında dağ yamaçlarında silüet oluşumu mucizesini coşku içinde izleyen kalabalık bu esnada bir çobanın hayvanlarını alandan geçirmesini şiddetli şekilde protesto etmiş, tepki göstermiş. Etkinliğe katılan bir milletvekili bölgede koyun otlatılmasına izin verilmesini ihanet olarak değerlendirmiştir. Bakın görüyor musunuz? Masumane ifadeler neye dönüşüyor? Altı üstü bir koyun sürüsü geçti diye ihanetle suçluyor zavallı çobanı. Kendi ifadesiyle mucizenin bir daha görülmemesi tehlikesinin önüne geçilmesi için bölge, bölgenin milli park haline getirilmesi gereklidir. Neden? Koyunlar dağı mı yiyecekler? Güneşi mi yiyecekler? Atatürk'ü mü yiyecekler? Ne alakası var yani? Aynı silüet bir daha ortaya çıkacak. Bu bir ihanettir. Koyunlar oradan geçemez.
Yok efendim bunu milli park yapalım, şunu yapalım, böyle yapalım. Devam ediyor. Böyle rezalet olmaz. Milletvekili söylüyor bunu. Bu dağda hayvan otması, otlatılması büyük bir terbiyesizlik. Bugüne kadar bu mucizenin çıktığı Karadağ neden koruma altına alınmamış? Ama ben elli altı arkadaşımla birlikte meclise bu bölgenin milli park olarak ilan edilmesi için kanun teklifi verdim. Çünkü burada geçen hayvan sürüleri zamanla silüetin çıktığı alanı yok edecek ve bu mucizeyi bir daha göremeyeceğiz. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu amaçla verilen kanun teklifinin gerekçesinde de dünyada hiçbir liderin kendi kurtarmış olduğu topraklarda tamamen doğal silüetinin oluşmadığı vurgulanırken bunun dünyanın sekizinci harikası sayılabileceği de ileri sürülmüştür. Ve bu şekilde bakın ne diyor? Şüphesiz ki e, Türkiye'de Atatürk'e sadece etrafında oluşan şahıs kültürü üzerinden yaklaşılmamaktadır. Başka ülkelerde bunun örneği vardır. Aziz kardeşlerim bakınız, liderlere tapınma öyle bir şeydir ki artık onu her yerde görmeye başlarsınız. Onun ismi, cismi, sıfatları ilahileşir. Birdenbire doğanın her yerinde onu görürsünüz. Ya herkes herkese benzeyebilir. Yani bir burun, ağız, şu bu gölgesi çıktı diye mutlaka Atatürk'tür. Buna karşı gelenler vatan hainidir demek neyin nesi yani? Koyunlar buraya gelemez. Bu dağda koyun otlatmak hainliktir demek neyin nesidir? İşte böyle oluyor putlaştırma. Böyle oluyor. Onunla hiç alakası olmayan şeyleri bile kutsal görmeye başlıyorsunuz. Bunu Mete Tunçay şöyle izah ediyor bakın. Eleştirel tarih yazılarında şöyle diyor bakın. Sayfa sayfa yüz kırk dört. Bakın ne diyor? Her kuşak tarihi yeniden yazmakla ta, e, yani tarihle o günün koşullarını göz önünde tutarak ama kendi benimsediği değerler açısından hesaplaşmak zorundadır. Biz ise yakın tarihimize bir takım tabular koymuşuz. Bunu yapamıyoruz. Sonuç Atatürkçülüğün ilkel bir din görünümüne bürünmesi oluyor. Atatürk'ün resimleri evlerimizde de var ya, devlet dairelerinin hatta özel işletmelerin bütün odalarında asılı. Heykelleri meydanlarımızı süslüyor. Büstleri okul bahçesinde, köy alanlarında. Ölümünün yıl dönümlerinde dokuzu beş gece saygı duruşuna kalkıyoruz. Her ulusal bayramda onu yücelten söylevler çekiyor, yazılar yazıyoruz. Şimdiye dek söylenmemiş bir övgü cümlesini bulmak için kafamızı zorluyor, birbirimizle yarışıyoruz. Ama askerler kurumsallaşan törenlerinde hepimizi geçiyor. Kara Harp Okulu'nda yoklama yapılırken onun okul numarası okuyup içimizde diye bağırıyorlar. Şehirlerimizin kurtuluş bayramlarında büstünü kucaklayıp koşturuyorlar. Bütün bu gösteriler de itiraf etmek gerekir ki çoğucası boş laf etmekteyiz. İşte Atatürkçülüğün artık Atatürk kültü etrafında bir araya oluşmuş işte ilkel bir din haline geldiğini söyleyen arkadaşlar son derece yetkin bir isim Mehmet Mete Tunçay. Şimdi onun Atatürkçülüğün bir din olduğunu, Kemalizmin bir din olduğunu aslında Mete Tunçay'dan önce Kemalistler kendileri söylüyorlar. Bakınız şu elimde görmüş olduğunuz kitap Şeref Aykut'a ait Kemalizm isimli kitap. Burada birkaç alıntı da buradan yapalım. Sayfa dokuz. Türk devriminin son asırların değişikliklerini hazırlayan fikirlerle ve daha sonraları yürüyen Gövdelen e, rasyonel, sosyolojik, Marksist, faşist rejim ve ideolojileriyle izah etmeye çalışmak fazla bir iş olur. Kemalizm bunların üstünde, Kemalizm diyor burada, yalnız yaşamak dinini aşılayan ve bütün prensiplerini ekonomik temeller üzerine kuran bir dindir. Sayfa dokuz. Bakın buradan hemen sayfa sayfa kırk yediye geçiyoruz. İşte bu tarihtir ki bugün kutsal bir kitap önümüze açılarak e, Yüce Partimizin kurucusu Atatürk'ün parti prensiplerini kavrayan, şimdi de açıklamaya çalıştığı musafını yapıyor. Yani parti nizamnamesidir bu. C H P parti programının izahıdır. E, kendilerine yeni musaflar, yeni dinler, efendim işte yeni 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 e, sloganlar, yeni yeni akideler oluşturmuşlar. Bunu izah ediyor. Ve son alıntımızı yapalım. Sayfa yüz altı. Gençlik ruhunun ihtiyacını yerine getirmek. Onun inancını doldurtmak, vicdanını doldurtmak ister. Bu sebepledir ki Kemalizm dininin hiç şaşmayan, şaşırmayan, heyecanlı ve coşkulu uygulayıcıları yapmak, ona bu kutsal, ulusal ve kurtarıcı dini olanca derinliğini ve inceliği ile telkin etmek ister. Ta ki Kemalizm dinine inancı artsın, işte disiplin altında gençlik böyle olacaktır. Parti bunu amaçlamış, hazırlamıştır diyerek C H P'nin izah programında Kemalizmin çok açık bir şekilde bir din olduğu, esaslarıyla, ilkeleriyle, efendim amaçlarıyla, hedefleriyle bir din olduğu izah edilmiştir. İşte liderlere tapınmak böyle bir şeydir arkadaşlar. Siz bir lideri tanrı gibi görürseniz, ölümsüz görürseniz, yani mesela işte sen ölmedin, ölemezsin, ölümü bir türlü yakıştıramamak, her dediğini doğru kabul etmek, asla eleştirilemez görmek, yani ona dokunan yanar zihniyetiyle hareket etmek, adı konmamış tanrı icat etmektir. Ve maalesef bu Kemalizmde fazlasıyla gerçekleşmiştir. Kaynakları incelediğiniz zaman daha burada okuyamayacağım kadar örneğini görürsünüz. Yani nakledemeyeceğim kadar çok sayıda örneğini görürsünüz ki artık e, Kemalistler Atatürk'e tanrı olarak bakıyorlar. Onun etrafında bir kült oluşturmuşlar. Onun etrafında bir e, akide, bir ibadet, efendim bir e, işte inanç sistemi oluşturmuşlar. Bu sistemde de bağlılıklarını ifade ediyorlar. Bildiğiniz mistik bir inanca dönüşmüş yani. Bu açıdan önemli. Aziz dostlar, e, programımızın ilerleyen bölümlerinde daha farklı konuları göreceksiniz. Atatürk'ün bu putlaştırmadan razı olup olmadığını da göreceksiniz. Atatürk'ün neden putlaştırıldığını, neden buna ihtiyaç duyulduğunu detaylarıyla göreceksiniz zaten. Şimdi e, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.